Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulullah. Hudeybiye sulhu diye bir sulh var. Orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ashab-ı kiramla sözleşme yaptı. Yani müşrikler Osman'a bir şey yaparlarsa elçi olarak Mekke'ye gitmiş Osman radıyallahu anh onu müdafaa edecekler diye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir ağaca yaslanmıştı. O yaslandığı ağaca e, yaslanmış vaziyetteyken ashab-ı kiramın elini elinin üstüne koydular. Böyle el ele üstüne beyatlaştılar, sözleştiler. Yani ölesiye bu işi savunacağız diye. Kur'an-ı Kerim de bunu ebedileştirdi. İnnellezîne yebayunek innemâ yebayunullâh yedullâhi fawka edeyhim. Bu ayette yani o sahneyi Allahu Teala tarif ediyor. O ağaç yani efendimiz Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in yaslandığı ağaç çok değerli ağaç oldu tabii yani yüzlerce mümin sahabi orada yeminleştiler, peygamber efendimizin mübarek sırtı ağaca değdi e bu ağaç daha sonra e allah Teala onu kaldırdı oradan o ağaç çürüdü gitti veya kayboldu ne oldu bulunamadı ama bir sonraki senelerde onun benzeri olan işte mesela 20 metre ötedeki bir ağacı insanlar o ağaç zannettiler ve o ağaç yani Allah'ın Kur'anında geçen bir konuya sahiplik yaptı diye kutsamaya başladılar. Ağacın etrafında dönüyorlar, ağacı tutmak istiyorlar. Ömer Radıyallahu anh, hilafeti döneminde o ağacı kökünden kesti. Neden kesti? Çünkü buradaki dava bu ağaçtan değerlidir. Siz davayı bırakıp ağacı kutsuyorsunuz dedi ve kesti. Allah ondan razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.